Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, muhterem dinleyenlerim. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayının 3'te 2'sine girmiş olduğumuz bu günlerde Rabbimizden dileğimiz, ibadetlerimizin, taatımızın, oruçlarımızın kabul olması, kıldığımız namazlarımızın, teravih namazlarımızın katında makbul olmasıdır. Bugünkü sohbetimizde dilin afetlerinden bahsedeceğiz. Dilin afetlerinin neler olduğunu ve bu afetlerden nasıl kurtulacağımızı sizlere anlatmaya çalışacağız. Aziz dinleyenlerim, dilin afetlerini şu maddeler altında toplamak mümkündür. Yalan söylemek, gıybet etmek, nemime yani kovuculuk, insanlara küfretmek, onlara sövmek, insanlarla alay etmek ve eğlenmek, gülmek, gereksiz yere konuşmak. Bu 7 madde altında topladığımız konuları kısaca sizlere anlatmaya, izah etmeye çalışacağız. Kardeşlerim, anlatacağımız dilin afetleri maddelerine geçmeden önce kısaca şunları ifade etmemiz gerekiyor. Bildiğimiz üzere canlılar, insanlar, hayvanlar ve bitkiler alemi olmak üzere üçe ayrılabiliyor. İnsanları diğer canlılardan ayıran en önemli özellik aklının olmasıdır. Ve akletmesi dolayısıyla düşüncelerini, duygularını, isteklerini ifade etmesi için de kendisine dil, diğer adıyla lisanın verilmiş olmasıdır.
Diyebiliriz ki insanı diğer canlılardan ayıran en önemli faktör dilinin olmasıdır. Lisanının bulunmasıdır. Bu lisanın fonksiyonu nedir kardeşlerim? İnsanın konuşmasıdır. Duygularını, düşüncelerini diğer insanlara ifade edebilmesidir. Lisan, insanın duygularının, iç aleminin, şuurunun ve fikrinin tercümanı. İnsanlar arasındaki ilişki ve isteklerin anahtarıdır. Nitekim Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de "Halakal insan allemehul beyan." O insanı yarattı ve ona konuşmayı öğretti, beyanı öğretti buyurarak hemen insanın Rabbimizin kainatı yaratmasının en önemli hikmeti olan ve kainatta başat unsur olan insanın hemen yaratılmasının yanında, yani Rabbimizin en önemli fiilinin yanında, yaratmasının yanında ve insanı yaratmasının yanında hemen lisandan bahsediyor, dilden bahsediyor. Dolayısıyla dilin, beyanın, anlatmanın, konuşmanın ne kadar önemli olduğunu bu ayet pasajından anlayabiliriz. Kardeşlerim, dolayısıyla insan kendisine verilmiş en büyük nimetlerden olan bu lisanını, dilini gerektiği yerde gerektiği kadar kullanmalıdır. İhtiyaç miktarı konuşmalı, haram ve lüzumsuz olan gereksiz şeyler hakkında konuşmamalıdır. <clears throat> Bu girişten sonra kardeşlerim, konuşulması haram olan şeylerden, dilin afetlerinden birincisinin yalan söylemek olduğu konusuna geçebiliriz. Kur'an'da ve hadis-i şeriflerde yalan söylemenin çok büyük günah, büyük haramlardan olduğu bizlere zikrediliyor. Kur'an-ı Kerim'de yalan konusu iman noktasında daha çok ilişkilendirilmiştir. Başka konularda da normal bugün anladığımız şekliyle yalan söylemek kavramını da dolduracak şekilde başka ayetler de bulunmakla birlikte Rabbi inkarı, iman esaslarını inkar, yalan olarak zikredilmiş ve bir takım ayetlerde dile getirilmiştir. Bu ayetlerden birisi وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, yalan sözden sakının. Rabbimiz böyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Burada ezzur kelimesi geçiyor. Başka ayetlerde yine ezzur kelimesi geçmekle beraber başka başka ayetlerde de el-kezib ifadesi geçebiliyor kardeşlerim. Hadis-i şeriften de bir örnek vermek gerekecek olursa şunu ifade etmemiz mümkündür. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla oturuyor, yaslanmış halde sohbet ediyor. Onlara şöyle hitap ediyor. Dikkat ediniz, size en büyük günahı haber vereyim mi? Allah'ın ashabı, evet ey Allah'ın Resulü haber ver bize bunlardan diye söylüyorlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. En büyük günah Allah'a şirk koşmak ve ebeveyne, anne babaya asi olmaktır. Sonra yaslanmış halde idi ya, doğruluyor. Beden dilini kullanıyor kardeşlerim. Söyleyeceği söze, cümleye önem verdiğini göstermek için dikkat edatını, tembih edatını da kullanarak yine bir büyük günahı da ekliyor. Dikkat ediniz. Yalan söylemek, bu da büyük günahtır diye ifade ediyor. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımızda da oradaki sırayı da gözetmek suretiyle Allah'a şirk koşmanın, anne babaya asi olmanın hemen peşine yalan söyleme fiilini ifade ediyor ve bizi bu haramdan men ediyor. Kardeşlerim, tabii ki yalan söylemek genel olarak bütünüyle haramdır. Yalnızca hadisi şeriflerden anladığımız üzere üç yerde yalan söylenebilir.
Harp esnasında düşmanı şaşırtmak, yanıltmak için mümin topluluğa, Müslüman orduya zarar vermesini önlemek için yalan söylenebilir. İkincisi, iki mümin arasındaki düşmanlığı, dargınlığı gidermek için yalan söylenebilir. Doğru söylemekle onların aralarını düzeltmemiz mümkün değilse, yalan söyleyerek aralarını bulmak caiz görülmüştür. Yine kadın ve erkeğin, daha doğrusu karı kocanın arasındaki dargınlığı gidermek, onların geçimsizliğine sebep olacak unsurları ortadan kaldırmak için yalan söylemek de caiz görülmüştür. Bunlar hadis-i şerifte açıkça ifade ediliyor. Dolayısıyla kardeşlerim, yalan söylemek hususunda son söyleyeceğimiz sözler şu olmalıdır. İnsan kendini ilgilendirmeyen şeyleri, bir şey ifade etmeyen, dünyamıza ve ahiretimize olumlu olarak taalluk etmeyen boş sözleri konuşmamamız gerekiyor. Lüzumsuz münakaşa yapmayacağız. Başkalarının sözlerinde yanlış araştırmayacağız. İnsanlara karşı yalan söylemeyeceğiz. İnsanlara karşı kötü sözler söylemeyecek, çokça abartılı, doğru olmayan, doğruluk payı, gerçeklik payı olmayan şaka bile yapmayacağız. Çok önemli bir unsuru ifade etmek gerekirse, yalan yere yemin etmekten de şiddetle kaçınacağız. İkinci olarak kardeşlerim, dilin afetleri konusunda söyleyeceğimiz madde gıybet etmek. Gıybeti şöyle tanımlayabiliriz. Gıybet, Müslüman kardeşinin işittiğinde üzüleceği kötülüğünü arkasından söylemektir. Kardeşimizin bir özelliği var, yaptığı bir kötülük var, kötü bir fiil var ve biz bunu ulu orta, başka mecralarda, onun olmadığı ortamlarda sohbet konusu yapıyoruz ve hakkında yaptığı fiili, kötü fiili anlatıyoruz. Bu haram görülmüştür kardeşlerim.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Etedurûne mel gıybetu? Kalu Allahu ve Rasuluhu a'lem. Kâle zikruke ahâke bimâ yekrahu diye devam ediyor hadis-i şerif. Zamandan kazanmak amacıyla mealine geçelim. Devamını da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor ashabına: gıybetin ne olduğunu bilir misiniz? Ey ashabım, onlar da Allah ve Resulü en iyi bilendir diye buyuruyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, gıybet Müslüman kardeşinin hoşlanmadığı şeyi söylemektir diye buyuruyor. Ashab, ya Resulallah, eğer dediğim özellik, anlattığım eylem, fiil kardeşimde bulunmuşsa, o bu fiili işlemişse, o bu kötülüğü yapmışsa bu konuda ne buyurursunuz? Bu da gıybet mi olur? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer dediğin şey onda var ise gıybette bulundun. Eğer onun işlemediği bir fiili ona isnat ettin, onu anlattın ise ona bühtan ettin, ona iftira ettin buyuruyor ve bize gıybeti bu şekilde tarif ediyor. Kardeşlerim, gıybet haramdır. Ayet-i kerimede de bu hususu açıkça görebiliyoruz. Estaizu billah ve la yagteb ba'dukum ba'da. Hucurat suresinde ifade ediliyor. Bir kısmınız diğerine gıybette bulunmasın. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Bundan tiksindiniz değil mi? O halde Allah'tan sakının. Şüphesiz ki Allah tevbeleri kabul edendir, rahmet sahibidir, rahim olandır diye buyuruyor. Evet, burada nehi sırasıyla kardeşlerim bizzat bu haramlık ifade ediliyor. Ve insan eti ile gıybet birbirine ne yapılıyor? Teşbih ediliyor. Nasıl ki bedenimizin letafetine, beden zevkimize ölü bir kardeşin etini yeme ifadesi nasıl yemeği bırakalım, bu ifade bile bedenimize nasıl bir tiksinti veriyor ise kardeşlerim, ruhumuz için de gıybet etmek aynı şeye tekabül ediyor. Bedenimiz nasıl bundan ızdırap duyarsa, ölü etini yeme fiilinden nasıl ızdırap duyarsa, insan ruhu da gıybet etme fiilinden o derece ızdırap duyar.
Dolayısıyla kaçınacağımız, sakınacağımız, dilimizi koruyacağımız afetlerden birisi de gıybet etmektir. Gıybetin sebepleri şunlar zikredilebilir bu konuda. Bir kişi gıybeti neden yapar kardeşlerim? Gıybetin arka planında, gıybetin arka plandaki psikoloji nedir? Nasıl ifade edebiliriz bunu? Neden insan gıybette bulunur? Şunlardan dolayı. Kötülüğünü söyleyerek kişinin, başkasının kötülüğünü söyleyerek karşımızdaki kişiye olan kızgınlığımızı gidermek, kendimizi psikolojik olarak rahatlatmak. Bir kardeşimize kızdık belli bir konuda, ondan tırnak içerisinde intikam alacağız. Onun yaptığı bir kötülüğü, kötü bir eylemi biliyoruz ve başka yerlerde anlatarak ondan hıncımızı alıyoruz tabiri caizse. Bunun için gıybet edebilir insan. İkinci olarak kendisi bir kötü iş işlemiştir. Başkası da bunu biliyordur. Kendisi o gibi işleri yapmadığını belirtmek için kardeşi hakkında onun yaptığı fiilleri, kötü işleri başka yerlerde ifade etmektir. Bunun için insan gıybet edebilir. Yine bir kardeşimiz vardır, ona haset ediyoruzdur. O belki mal, belki mülk, belki makam, mevki sahibi bir kardeşimizdir. İnsanlar arasında şerefli bir konumu vardır. İnsanlar ona değer veriyordur, ona güveniyordur. Biz de dünya nimeti olarak kendimizi ondan aşağı görüyoruzdur. Bu insanın fıtratına yerleştirilmiş bir husus ve insanın mücadele etmesi gereken nefsi bir unsur kardeşlerim. Dolayısıyla o kardeşimizi diğer insanlar arasında alçaltmak için, hakir görülmesini sağlamak için kötülükleri ortaya çıksın diye onun kötülüklerini yine başka ortamlarda anlatabiliyoruz. Gıybetin bir psikolojik arka planı da budur. Yine bazı insanlar oturduğu meclisi, sohbet ortamını şenlendirmek ve arkadaşlarını güldürmek için onların tanıdığı bir kardeşinin kötü bir özelliğini, kötü bir fiilini anlatabiliyor. Yine bu da gıybetin sebeplerinden birisi olarak zikrediliyor.
Yine karşımızdakini hakir görmek ve insanların da onu hakir görmesini sağlamak ve bizi insanlar arasında şerefli olduğumuzu, ondan üstün olduğumuzu belirtmek için böyle bir eylemde bulunabiliriz. Böyle bir gıybet türüne girmiş olabiliriz kardeşlerim. Yine gıybetin psikolojik arka planında yine diğer maddeye benzer şekilde kardeşimizi tahkir etmek için gıybette bulunabiliyoruz. Dolayısıyla bu psikolojik arka planları iyi bilmeli, bunların şuurunda olmalı ve bunlardan kaçınmalıyız. Nasıl kaçınacağız peki? Gıybetten kendimizi nasıl koruyacağız? Kardeşlerim, biz insanız ve elhamdülillah Müslümanız. Tek olan Allah'a inanıyoruz. Biz günlük hayatımızda her zaman Rabbimizi şuur düzeyinde, bilinç düzeyinde tutacağız. İçimizde, kalbimizde, zihnimizde, bilincimizde hissedeceğiz. Yememizde, içmemizde, konuşmamızda, namazımızda, orucumuzda, yürürken, otururken, iç dünyamızı muhasebe ederken her an ve her şartta Rabbimizin bizimle birlikte olduğunu bileceğiz. Rabbimizin bize şah damarımızdan yakın olduğunu bileceğiz. Dolayısıyla önce Rabbimizi her an bilinç düzeyinde hissederek gıybet ve diğer haram olan fiillerden kaçınacağız. Gıybetin sebeplerini biraz önce bahsettiğimiz birkaç madde altında bahsettiğimiz sebeplerini kalbimizden atmaya çalışacağız. Allah'ın haram kıldığını düşünerek gıybet etmeyeceğiz. Allah'ın haram kıldığı bir şeyi işlerken veya işlemeye tevessül ederken veya işlemeye niyet ederken hemen Rabbimiz hatırımıza gelecek. Bunu alışkanlık haline getireceğiz. Bu bilinci her zaman zihnimizde tutacağız kardeşlerim. Yine en önemli olarak zikredeceğimiz hususlardan birisi de haramlardan uzaklaşmamız, gıybet ve diğer dilin afetlerinden kurtulmamız için aklımızdan çıkarmamamız gereken diğer bir maddede şudur kardeşlerim. İnsanların hakkına, kul hakkına taalluk eden, kul hakkını ilgilendiren konularda eğer bir haram fiil işliyor isek, işlemeye niyet ettiysek mutlaka ve mutlaka şunu düşünmemiz gerekiyor. Ben bu haram fiili işliyorum veya işleyeceğim.
Ama ben bu haram fiili işlediğimde bu fiil kul hakkına, kardeşimin hakkına taalluk ettiğinden dolayı, yani günümüz diliyle ifade edecek olursak kardeşimin hakkına gireceğimden dolayı ben bu gıybeti yaparsam benim sevaplarım, namazımın sevabı, orucumun sevabı, zekatımın sevabı, haccımın sevabı, salih amel olarak nitelendireceğimiz herhangi bir salih amelden oluşan sevabım benden alınacak, kardeşimin amel defterine yazılacak. Ama benim sevabım yoksa ona verecek, onun günahları bu sefer bana yüklenecek. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir hadis-i şerifinde ifade ettiği üzere, müflis hadisinde ifade ettiği üzere, ben bu fiilleri işlersem, yalan söylersem, gıybet edersem, kovuculuk yaparsam, sohbetimizin başında ifade ettiğimiz bu haram eylemleri, dilimizin afetlerini işlersem ve başka haram fiilleri işlersem, kul hakkına riayet eden, kul hakkına taalluk eden konularda ben müflis olarak namaz kıldığım halde, oruç tuttuğum halde, zekat verdiğim halde, Allah yolunda malımı infak ettiğim halde en sonunda bu haram eylemleri, dilin afetlerini sürekli işlediğimden dolayı, kul hakkına riayet etmediğimden dolayı cehennem ehli olabilirim. Bu ihtimali düşünerek ne yapacağız? Gıybetten ve diğer haram fiillerden kaçınacağız. Yine gıybetin caiz olduğu yerler var kardeşlerim. Nasıl bu? Nasıl olabilir gıybetin caiz olduğu yerler? Özellikle kamu hakkını ilgilendiren, kamu hukukunu bizlere ifade eden konularda gıybet yapılır. Bir fiil var, bir kardeşimiz var ve onu kimliğiyle beraber ifşa etmemiz gerekiyor. Ama bunu nereye? Daha çok kamu otoritesine. Kamu otoritesine ifade etmemiz gerekiyor. Niçin? Çünkü onun yaptığı kötülük, onun yaptığı eylem ne yapıyor? Diğer insanların hukukunu ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu konularda ne yapabiliriz? Gıybet olsa bile bunu ifade edebiliriz. Yetkilisine şikayet maksadıyla birinin yaptığı kötü fiili kamu hukukunu ilgilendirdiğinden dolayı şikayet edebiliriz. Belediyeye gideriz, valiliğe gideriz, bir müdürlüğe gideriz. O konu hangi birini ilgilendiriyorsa deriz ki şu şu insan şu fiili işledi.
Çünkü onun yaptığı fiilden diğer insanlar zarar görecek. Onun tespit edilmesi gerekiyor. Onun bu fiilden men edilmesi gerekiyor. Onun bu fiili tekrar etmesi, engellenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda isim vererek evet birisinin yaptığı kötü bir fiili ifade edebiliriz. Yine birinin kötülüğünü önlemek amacıyla diğerlerine, diğer insanlara söyleyebiliriz. Eğer bu insan bir fiili alışkanlık haline getirmiş, karakter edinmişse, diğer insanlara sürekli zarar veriyorsa o kişinin kötülüğünden korunmak için başka insanlarla bunu paylaşabiliriz. Ama kardeşlerim, dikkat edeceğimiz husus, bir kişinin yapacağı kötülük gıybet olarak nitelendiriliyor. Bir kişinin yapacağı kötülüğü ifade etmek gıybet olarak nitelendiriliyor. Ama o kişinin yaptığı kötülük sadece kendisini ilgilendiriyor. Başkasına bir zararı yok hiçbir şekilde. İşte bu fiili ifade etmek daha çok gıybet olarak nitelendiriliyor. Bunun dışında dediğimiz gibi kamu hukukunu ilgilendiren konularda daha dikkatli olabiliriz. Bunu toplumla, çevremizle, mahallemizle, kamu otoritesiyle paylaşabiliyoruz. Gıybet ettiğimiz kişi hakkında ne yapmalıyız? Tevbe etmeliyiz. Önce çok büyük bir pişmanlıkla tevbe etmeli ve gıybet ettiğimiz kimseden helallik almalıyız. Ondan helallik almadığımız sürece onun hakkı bizde mahfuzdur. Allah bu dünyada olmasa bile ahirette mutlaka alacaktır. Gıybet ettiğimiz kişi hakkında şu duada bulunabiliriz. Allahümme gfirli ve limen agtebtuhu. Allah'ım beni ve gıybet ettiğim kişiyi affet. Evet kardeşlerim, konumuzu burada bitirmemiz gerekiyor. Zaman kısıtlılığı dolayısıyla İnşallah diğer maddeleri de ne yapacağız? Bir sonraki sohbetimizde sizlere anlatmaya çalışacağız. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları katında en güzeliyle kabul eylesin.